Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bahar güncellemesi hakkında birkaç bilgi vermek için sizleri buraya toplamış bulunuyorum. Şimdi arkadaşlar bugün güncelleme haberlerinden bahsedeceğiz. Yeni gelen askerler olmayacak tabii ki. Yeni seviyeler olacak arkadaşlar. Hem savunma hem asker. Böyle ufak tefek yükseltmelerimiz var. Bir de yan köyde arkadaşlar birçok güncelleme haberleri var. Ki yan köyün güncelleme haberlerinden haberiniz vardır diye biliyorum. Emre abimiz çekmişti. Ben de yan köy dışında ekstradan arkadaşlar dünleyin haberi verildi. Gerçi dün değil, daha bugün verildi. Şurada hemen şunu hemen açalım. Etkinlikler senin için haberler. Şimdi arkadaşlar 5 saat önce yeni burada görüyorsunuz haber verildi. Yeni bir güncelleme haberi. Tabii ben bunu sizlere aktardım arkadaşlar. Tabii aktardıktan sonra böyle part part böyle kesip birleştiriyorum montaj işinde. Şimdi hadi bakalım şuradaki güncelleme haberlerine geçelim hızlı bir şekilde. Raid Shadow Legend 300'den fazla şampiyona sahip 3 boyutlu %100 Türkçe dil desteğiyle bir RPG savaş oyunu, efsane 3 boyutlu grafiklerin yanında akıcı ve bağlayıcı bir olay örgüsüne de sahip. İndirme linklerini videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstüne koyacağım arkadaşlar. İndiren arkadaşlarımız bana indirdiğine dair bir ekran fotoğrafı atarsalar bir sonraki köy incelemesinde köylerini inceleyeceğim. Videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz indirme linklerini. Sizler de köylerinizi incelettirmek istiyorsanız çabuk olun. Şimdi sevgili dostlar oyunumuza girdik. Gerçekten inanılmaz derecede güzel animasyonları ve 3 boyutlu görüntüleri var. Gerçekten film tadında oyun yapmışlar. Ben başını kaydını kaçırdım. Tekrardan girip yapamayacağım. Hani ilk başta gösteriyor ne yapmamız gerektiğini falan filan ve %100 Türkçe olması gerçekten bunun çok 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 rahat bir şekilde oynanmasını sağlıyor. Hemen hızlı bir şekilde şuna bir tıklayalım ve saldırılarımızı yavaştan yavaştan... Of, çok fena sapladı gözüne. Yavaştan yavaştan iki okluk <laughs> işi varmış. Yavaştan yavaştan size öğretiyor arkadaşlar. Alt yazıları okuyaraktan hikayeyi anlamaya çalışabilirsiniz. Ben şahsen hikaye örgüsünü de beğendim. Şimdi şöyle birazcık abi LoL'e benzettim ama neyse hadi neyse. Şimdi hızlı bir şekilde abi tek ulti attı lan. Şimdi ejderimiz gelsin bakalım. Aha geldi. Abi bir an Hobbit'te hissettim kendimi ya. Baksana şuna. Bizim Clash of Clans'taki ejderin gözünde de çıkıyordu. Vallahi bizim ejderin gözünde de çıkıyordu alevler. Şimdi sakin olun. Hepiniz bütün ejderlerin zayıf noktası vardır. Şimdi eğer bunu doğru yerden vurabilirsek yenebiliriz. Aha, al sana. Al, doğru yerden vurdun. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Hızlı bir şekilde. Ha, şimdi ikinci. Aa, bu da gidiyor, izle. Çok abi acıtmamıştır canını, emin ol. Emin ol canını acıtmamıştır. Bak emin ol. Hızlı bir şekilde.
Abi tek bizde adam kalmadı. Reis bizde adam bırakmadın. Tabi bu oyunun girişi de abi.
I thought these champions
Şimdi ben sandım ki bu şampiyonlar aslında ancak görüşe göre yanılmışım. Kairo Kalesi'ne bir saldıralım abi. Başlamak için olay örgüsünü siz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben video uzamaması için okumayacağım. Şimdi savaşalım.
This is where
Hızlı bir şekilde burası her savaştan önce takımının geçtiği düşman şampiyonlarının incelediği yer.
enemy champions
Her şampiyon eşsiz becerileri ve diğer takımlara karşı zayıf ve güçlü yanları vardır arkadaşlar diyor.
Each champion has unique skills and matches. You have only two.
Şimdi ben bu karakterim ve ikinciyi seçtiğim karakter arkadaşlar.
Well done.
Tamam. Diyor ki aura becerisi müttefik HP puanı %15 artıyor. Dalalım abi. Bakalım. Tabii biz yeneceğiz. Oyunun ilk saldırısını biz yenmeyeceksek ben ne anladım bu oyundan. İsterseniz oto deyip saldırtabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Çarpı 2 yapıp hani oyundaki savaşlar gibi çarpı 2 yapıp saldırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar düşürüp otodan çıkıp arkadaşlar bundan sonraki bizim otodan çıkıp istediğiniz saldırıyı kullanabilirsiniz. Bu ikisini zaten kendisi kullanmış. Biz kendimiz bunu mesela kullanacağım. Şimdi ben şuna bir dalayım. Gel buraya. Al sana. Abi bize vurdu ya. Bayağı bildiğim vurdu. Şuna bir dal. Bak hata yaptım. Hata yaptım. Şuna dalmadan ben ne yapıyorum? Bir tanesini indireyim zaten. Yalnız iyi vuruyor ha. Tamamdır. Bu kadar basit. Şimdi şampiyon kalesine git ve oradaki şampiyonlarını gör diyor.
This is where you can view all champions.
Buradaki şampiyonları güçlendirebiliyorsunuz arkadaşlar burada da. Oyun gerçekten güzel bir örgüye ve güzel bir
See that?
anlatıma sahip. Ben bayağı beğendim.
I believe return to Kara seize a
İndiren arkadaşlar, zaten bunu söylemiştim de, indirenler mutlaka ekran fotoğrafını bana yollasın arkadaşlar. Köylerini inceleyeceğimi söyledim. Bunu başta da söyledim, yine de söylüyorum. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir ve oyuncu adım burada. Hatta değiştirebiliyorsam oyuncu adımı da değiştireyim ve Clash Tuber yapalım ve beni bu oyuncu adıyla da bulabilirsiniz arkadaşlar. Avatarını bu ile kalsın. Bunlara da giriş yapıp hatta yapalım mı lan? Neyse sonra yaparım arkadaşlar. Zaten sponsorum ben de birkaç sponsorluk daha isterse bunun devamını çekerim diye düşünüyorum. Çok uzadı video. Bu yüzden özür dilerim. Hadi bakalım. Güncelleme bilgilerine devam edelim. Şimdi sevgili dostlar, bu yeni güncelleme görüntülerini ekrana yansıttık. Görüyorsunuz ilk başta toplayıcılardan başlıyor. Altın, iksir ve kara iksir sondasının arkadaşlar yeni seviyelerini görüyorsunuz. Altın ve iksir toplayıcısının 14 seviye ve kara iksir sondasında 8. seviye bir yeni level getiriyorlar. Gayet güzel olmuş. Ben tip olarak da arkadaşlar yani bir seviye yükseltsin şimdi göreceksiniz. Tip olarak da çok çok beğendim. Şekilleri, şukulları baya baya iyi yani. Ben bu yeni güncellemeyi beğendim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz tip olarak ben beğendim. I like.
Şimdi bir de hemen burada toplayıcılar dışında arkadaşlar hemen köy binası 12'mize geçiş yapalım. Görüyorsunuz köy binası 12'de ise askerlerde yükseltme var. Barbar Kral ve Goblin'de arkadaşlar. Barbar Kral mı dedim ben? Barbar ve Goblin'de arkadaşlar yeni yükseltmelerimiz var. Görüyorsunuz 9 ve 8. seviye max level görünüyor orada 9 seviye. Ancak niye okçuya getirmedin ki abi? Barbara getiriyorsun, bari okçuya da getir. Neyse, onu da ilerleyen zamanlarda getirirler diye düşünüyorum. Goblin'i görüyorsunuz 8 seviye. Özellikleri de ekranda vuruş, güç, puan vesaire. Burada da Barbar'ı görüyorsunuz. Hani bayağı iyi, 230 puanı varmış, 230 gücünde. Fena değil diyebiliriz ancak bence getirilmesi gereken bir güncellemeydi diye düşünüyorum. Ancak okçuyu pas geçmeseler de iyiydi. Şimdi hızlı bir şekilde burada bitirdi. Bakın son seviye Barbar ve son seviye Goblin'in şekilleri böyle. Bu çantaları var ya, torbaları, Goblin'in torbaları çok çok mükemmel olmuş. Çok güzel bir detay arkadaşlar. Oradaki kuru kafa ve barbarların biraz daha artık koyulaşmaya, biraz daha gerçekten barbarlaşmaya başlaması baya baya iyi olmuş. Tabii bir burada barbar ve Goblin'den kalmamışlar. Kara iksir askerleri de var arkadaşlar. Onu da es geçmeden de söyleyeyim. Birazdan gösterecektir zaten. Yanlış hatırlamıyorsam Valkür ve Dalkavuk arkadaşlar. Yeni seviyeler geliyor. Ben baya baya beğendim. Dalkavuk'un özellikle yeni seviyesi çok daha güzel oldu arkadaşlar. Balon Dalkavuk saldırıları vardı zamanında. Çok çok etkiliydi. Unutuldu. Gerçekten o da unutuldu. Onun için yeni seviye getirdiler Dalkavuk için 9. seviye arkadaşlar. Ama ilk başta Valkür'ü basacak. Valkür'ü bassın 16 gün. Yaklaşık 260 bin kara iksirle yükseltiliyor. 8. seviye basıldı. Hemen hemen hızlıca Goblin diyorum ya, <laughs> karıştı hepsi. Dalkavuğu da bastık. Ve o da son seviye 9. seviye oldu. Biri 8, biri 9. Gayet güzel. Şimdi onların tiplerine de şekillerine de bakalım. Hemen basılsın. Hop. Tanesi 220 kare iksir diye gözüküyor. Bir diğerinde 12 kare iksir diye gözüküyor tanesi. Fena değil. Biraz daha basabilirsin. Ha, tamamdır. Bas 64 elması. Bakın arkadaşlar. Dal kavuklar biraz mora benzettim. Mavi mor arası bir renk arkadaşlar. Valkürler de tam tanrıya dönmüş ya. Valkür diye bir tanrıça var arkadaşlar Yunan mitolojisinde. Yani tam ona benzemiş. Bence gayet güzel olmuş. Biraz daha güçlü bir tip ve şekile bürünmüş diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de ekstradan şuradan belki size ekrana göstermişimdir ya göstermişimdir büyük ihtimal. Görüyorsunuzdur 100 tane şey var. 14. seviye duvarımız var ve 50 tane ekstra da gelecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. 50 tane ekstra yeni duvar geliyor. Bunun bilgisini es geçmeden verelim. Başka da bir şey yok. Gıcık tuttu lan bir anda. Bakalım ekstra güncelleme var mı? Böyle biraz ilerletiyorum. Arkadaşlar tabii ki de var. Tabii ki de var. Tabii ki de var. Buradaki yeni savunmaları unutur muyum ya? Arkadaşlar 17 seviye normalde max şu an için güncelleme gelmedi. Ancak güncellemeyle birlikte 18. seviye bir okçu kulemiz olacak. 18. seviye bir topumuz zaten var 18 arkadaşlar. Bir de arkadaşlar top, havan topuna 13. seviye eklendi arkadaşlar. Onun da bilgisini verdik. Gayet güzel bir şekilde basıyor ve bitiriyor. Hepsinin tepe şekli şemali mavi arkadaşlar. Yavaş yavaş maviye doğru geçiş yapıyorlar. Bomba kulesinde unutmadan da eklemiş. Bomba kulesinde son seviyesi arkadaşlar 8. seviye. Hani bomba kulesini hiç es geçmiyorlar. Dikkat ettiniz mi? Bomba kulesine bir yatırım var nedense. Gayet güzel bir şekilde bu savunmalarımızı da yükselttiler. Başka da bir güncelleme var mı diye bakıyorum. Şu an için başka da bir güncelleme yok. Güncelleme haberlerini verdiğimi düşünüyorum. Bence güncelleme birazcık böyle nasıl desem, yani yeni şeyler getirmek dışında arkadaşlar eklemeler yapılmış. Yani yükseltmeler, yeni seviyeler vesaire vesaire. Yani oyun yine aynı şekilde devam edecek. Sadece Valkür'ümüz, Dal kavuğumuz, okçumuz, goblinimiz daha güçlü olacak. Kısacası bu. Ya da şuradaki topumuz, zaten top 18'de. Okçu kulemiz, havan topumuz şurada görüyorsunuz. Şu an 12'ye 13. seviyesi gelecek vesaire vesaire. Yani biraz daha savunmalar da onunla birlikte güçleniyor. Bayağı güzel yani ki toplar zaten şu an 18. seviye olmak üzere. Bence güncelleme güzel arkadaşlar. Nasıl güzel? Son seviyelere güzel tabii ki de. Köy binası 8'ler 9'lar yine nasibini alamıyor bir türlü arkadaşlar. Yakın zaman içinde birkaç haber daha verilebilir. Güncelleme haberi, bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Çünkü öncelikle ilki yan köyden verildi dediler. Yok bu savaş makinesi artık hiç ölmeyecek. Ondan sonra saat kulesinin hızlandırması çok daha uzun olacak. Ancak bekleme süresi artacak vesaire vesaire. Bir sürü şey olacağı söylendi. Bakalım neler olacak neler. Çok merak ediyorum ben de. Şöyle atalım. At abi. Şuradan şunu da yolla. Şunu sal abi. Gayet güzel. Bunu at. Bunu at. Şimdi şuradan bir öfke. Şuradan bir öfke. Şuradan da bir öfke atarsak çok fevkalade olacak diye düşünüyorum. Şuradan bir dondurma abi. Şuraya bir öfke daha at abi. Dondurma bir tane daha. Şöyle. Şuraya bir öfke daha at abi. Şu noktaya da atmak istiyorum be. Kral kraliçeyi de şuradan sal. Hızlı bir şekilde büyük koruyucunun özelliğini kullan. Büyük koruyucunun özelliğini bence fena yerde kullanmadım şahsen. Daha iyi yerde de kullanamazdım diye düşünüyorum. İyi yerde kullandım abi. İyi iyi. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde bas şunun özelliğinde. Güzel. Merkez binayı da aldık ancak yani şu tekli cehennemler çok sıkıntı ya arkadaşlar. Çok fazla sıkıntı yani. Nasıl desem anlatamayacağım kadar sıkıntı. Özellikle şu şeylere, elektrolar bayağı sıkıntı çıkarıyorlar. Onun bilgisini de vereyim. Hani baksana abi, savunmalar çok güçlü. 70 seviye bile çok güçsüz kalıyor yanlarında. Yani aldık alabileceğimiz kadarını. Ancak üçleseydik çok daha temiz ve tatlı olabileceğini düşünüyordum.
Yani şu okçulara yeni seviye getirmediler ya, ben ona gıcık oldum. Harbi diyorum gıcık oldum. Yani niye getirmiyorsun abi? Barbara getiriyorsun, Goblin'e getiriyorsun. Niye okçuya getirmiyorsun? Okçu ne? Okçu sana ne yaptı? Yani bilmiyorum, değişik ya. Supercell'in ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Sağ solu belli olmuyor. Kesinlikle belli olmuyor. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi bir tane de vur şuradan. Abi aslında şuradaki depoyu alabilirse. Of, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Abi şu merkez binaya bir nerf getirmeleri gerekir ya. Vallahi böyle olmaz, billahi böyle olmaz. Şunu iptal et de. Gerçekten merkez binaya bir nerf getirsinler. Çok ciddi söylüyorum. Hayvan gibi vuruyor. Yemin ediyorum hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Tekte kalmamız biraz da beni üzdü. Yani yakın zamanda eğer güncelleme gelirse iyi olur aslında. Toplar da bitiyorken okçulara <laughs> geçeriz en azından. Savunma bitiyor yoksa arkadaşlar. Gerçekten savunmalar bitiyor. Güzel olurdu bizim için. Tam da zamanı yani. Şuradaki toplayıcılar da güzel olur. Yükseltiriz. Yan köyde de şunun arkadaşlar süresi bayağı uzun olacakmış. Şu an için bir dakika. Şu an için kaç diyorlar? Yaklaşık 11 dakika ise bu iki katına çıkacak. 22 dakika boyunca arkadaşlar oyuna sizi tutmak için arkadaşlar yaptıkları şey yüz süresini arttırmak. Şu an için bakalım mesela bir saldırı yapalım. Uzun zamandır da yapmıyordum. <laughs> Troll köy. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Niye troll geliyorsun? Şimdi nasıl saldırsam şuna? Nasıl saldırsam şuna, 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 şuraya. Bak şurayı toplarım alsın. Dur. Balon. Şurayı savaş makinesi ve bir daha top alayım. Tamamdır. Şöyle yapalım abi. Barbar yaptık. Bir okçu daha yapalım. Tamamdır. Şöyle. Bir tane şuraya at. Bir tane şuraya at. Şöyle. Oo, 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 çok fena vuruyorlar. Tamam, aldık orayı da. Güzel. Şurada okçu kule, okçuları atalım şöyle. Attık, gayet güzel. Şunu da at abi. Attık mı güzel. Şunları da at. At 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 at. Hızlı bir şekilde at. Şöyle iki tane şuraya yolla. Vazgeçtim. Keşke yollamasaydım. Abi vazgeçtim. Şaka yaptım. Şaka. Oha. Yalnız çok fena vuruyorlar. Şaka yapmıştım ama. Hiç, topun hiç oha yani. Hiç beklediğim gibi olmadı lan. Aa, Tesla'lar çıktı. Tesla'ları unutmuşuz. Bro, Tesla'ları unuttuk. Tesla'ları unuttuk. Neyse, sağlık olsun. Sıkıntı yok. Köy 3 dedik, onu biliyorum. Ancak troll rakip gelmesi çok ilginç ya. Troll rakip niye geliyor? Adam mı izliyor acaba bizi, merak ettim. Harbi merak ettim. Adam mı izliyor bizi şu an? Güzel. Güzel.
Hop. Tamamdır. Bir de şuradan da şu 3 tanesini aldık mı? Aslında 4 olması gerekmiyor mu ya? 3 müymüş? Tamam, 3 olsun, sıkıntı yok. 3 tanesini aldık mı? Bitiyor işimiz. Şöyle savaş makinamızı da uyandıralım. Gerçi iş kalmadı ona da. Tamamdır. Hemen hızlı bir şekilde bir bakalım rakip nasıl saldırmış bize. Çok merak ediyorum rakibin saldırma stratejisini. 54. Abi sen hani her türlü üçleneceksin. O zaten garanti. Bak her türlü üçleneceksin. Garanti de niye? Neden? Şunu bir hızlandıralım. Şunu bir hızlandıralım. Bir saldırı daha yapmak istiyorum abi. Bu arada balonumuz hala bitmedi mi? 10, 11. Oo. Balona daha çok var abi. Balona çok var. Buna 2 seviye kalmış gerçi. Çok da önemli değil. Devimiz var. Neyse şu an full olan askerlerle devam edelim biz yolumuza. Yani sonuç olarak gidip bak şunu yükseltmek iyi olur da. 3 gün. Neyse bakacağız duruma göre. Bir saldırı daha yapalım. Bir saldırı daha yapalım. 12, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bum. Hızlı bir şekilde. Ha. Bana böyle rakiplerle gel abi. Bana böyle rakiplerle gel. Şöyle bir de şöyle bir. Ha, yok yanlış. Şunu alacaktım. Şunu alacaktım. Şöyle olabilir, daha mantıklı. Daha mantıklı abi. Şöyle şuradan girelim. Şöyle şuradan at abi. Şöyle yolla. Yolla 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 yolla. At şunu da şuraya. Tamamdır diye tahmin ediyorum. Şöyle attık. Etrafı da temizlesinler. Of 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 of, katliam katliam abi, katliama gel. Katliama gel. Güzel. Aslında bir dakika üçleyebiliriz ha. Yok yok, imkansız. Savaş devler gitti abi, devler gitti. Savaş makinesi de gitti gidecek yani, az kaldı. Çünkü şu çifte top hayvan gibi vuruyor abi. Ah, bir de şunun vurmasıyla birlikte. Yüzdemiz çok kötü değil ama çok daha iyi olabilir diye tahmin ediyorum. %74. Abi şunun canına bak, bir tokatlık canı kalmış ya. Adam ne yaptı acaba bizde? Çok merak ediyorum. Adam ne yaptı? Aslında bu yan köy çok fena değilmiş ha. Oynanabilirmiş. İzleyelim. %74'ü geçti mi? Kendimi bir an turnuvada hissettim abi. GG bro. Maç bizde. Maç bizde. Neyse arkadaşlar. Umarım güncelleme haberi videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.